Ya şey yok, uzaktan değil, biraz yakından alacağız da ben ortalığı istemiyorum gece olsun. Tamam sen gel oradan duaları oku. Efendim hocam. Aleykümselam hocam.
Şey ot getir, saman mı getir? Şimdi de getir bakayım. Ne oldu ya?
Yavaş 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 yavaş.
Şimdi buradaki sistem buradan alıyor, orada öğütüyor. Öğütmeden kazana götürüyor, kazandan malın önüne götürüyor eleman. O günün Sayın Başbakanı, şimdiki Cumhurbaşkanımızın destekleriyle bu işe başladım. Holstein inekler aldım. on yıldan beri bu işi yapıyordum. Şimdi çocuklarım bu işi biraz büyütelim dedi. Ben de onlara yardımcı oldum. Bu işi büyütmeye başladım. Şu andaki makineleri kendi gücümüzle beraber yaptık. Tabii malın bir kısmını krediyle aldık. Yine devletin kredisiyle beraber aldık. Eleman çalışıyor. Tabii ben yaşlandım artık, geldim yetmiş yaşına. Daha tabii ki başında duruyorum, idare ediyorum. E tabii ki makineler olmazsa bu işi el gücünden çıktı yani. Onun dışına çıktı. Makineler olmazsa onun dışında yapılmaz, zor yapılır. Yani bir günde yapılır. Ama makinelerin sayesinde bu işi bu, bu türlü yapıyoruz. üç dört saatte bitirebiliyoruz. Makineler kendi imalatımız. Bu fikir aklımıza diğer çiftliklerden ben mal alırken görmüştüm. Oradan aklımıza geldi. Dedim böyle yapalım. İşte bu, bu şeyi yaptık yani. Bu makineleri düzdük. Hepsi bize ait. Biz kendi gücümüzle yaptık makineleri. Daha önceden teleferik sistemi vardı. Raylı sistem vardı. Tabii bunlar artık da bu makineler olunca onlara daha ihtiyaç kalmadı. Onları söktük. Şu anda besi üzerine kurbanlık. Süt üzerine de var tabii. Bu iş biraz zor iş, ağır iş yani. Eleman olmasa bu yapılır. Benim gücüm yapmaz yani bu işi. Elemanın sayesinde yapıyorum. Bak bir daha. Evet. Değil mi?
Gümüşhane Dörtkonak köyünde bir senedir işe başladım yaklaşık. Burada memnunum. Allah razı olsun. Patronumdan, çocuklarından, herkesten Allah razı olsun. Kolay işim. Yani üç saatlik işimde iki saatte ya bir buçuk saatte yapabilirim. Makine sistemlerinden daha bana kolay geliyor. Makine çalıştırması elektrik şeylerinden daha kolay bana. Yani fazla uğraştığım bir iş yok.
Ha, altmış altı kendi keyfinde ha. altmış altı. İyi ha bu.